Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, gördüğünüz üzere iki tane sardunya çiçeğim şimdi yanımda. Ee, bir tanesi dolu doluya her bir yerinden çiçek açmış arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi tomurcuklarımız da yeni yeni geliyor. Aynı şekilde diğer sardunya çiçeğim ise e, buna göre daha bakımsız ve e, hiçbir şekilde çiçek açmamış. Şimdi buna yaptığım ve buna verdiğim e, vitamini ve işlemi aynısını buna da yapacağız arkadaşlar. E, yani şöyle söyleyeyim. Öncesi sonrası. Sizin de sardunyalarınız bu şekilde yaprakları sararıyorsa, sadece boyuna uzuyorsa, hiçbir şekilde tomurcuk vermiyorsa, e, sonrasında bu şekilde olmasını istiyorsanız e, videomu sonuna kadar izlemenizi rica ediyorum arkadaşlar. Sardunya çiçeklerim her bir yerinden tomurcuk verip çiçek açıyor. Yaz, kış. Tabii bunu bakımlarla da e, vitaminlerle daha da fazla açmasını ve coşmasını sağlayabiliriz. Her çiçek gibi sardunya çiçeğimiz de tomurcuk olarak başlar. Sonrasında böyle açar. Günden güne çiçeğini kurutur. E, bu şekilde birazcık daha açmış canlı halleri var. Bir kenarları kurumuş. Bunu aslında kopartıp alabilirim ama bu yeni açmış taze çiçeklere kıyamadığım için koparmadım arkadaşlar. Kurumuş çiçekleri e, koparıyorum yerine yenisi gelsin diye. Şimdi ne yapacağız? Öncelikle yaz kış dedik. Yazın çiçeklerimiz pıtır pıtır açıyor. Bazı inatçı sardunyalarımız açmıyor. Fakat sardunyalarımız kışında pıtır pıtır çiçek açar arkadaşlar. Bunun için ilk yapmanız şey ne yapacağız? İki tane yöntem var. Birini yapacağız, birine de vitamin vereceğiz. Öncelikle sardunya çiçeğimizin Ekim ayındayız. Bu aylarda mutlaka yapmanız gerekiyor. Ee, kışa daha sağlıklı girsin ve bol tomurcuklu çiçek açsın diye. Şimdi sardunya saksımızın içerisinde şekilsiz büyüyen sardunyamız var. Gördüğünüz gibi. Ee, burası güzel. Sadece buradan uzunlamasına e, şekilsiz büyümüş ama hiçbir şekilde çiçek açmamış. Bu da aynıydı. Aynı işlemi buna da yaptım. Gördüğünüz gibi e, çiçeklerimiz var. Ne yapacağız? Hemen videomuzu fazla uzatmadan elimize makasımızı alacağız. Hiç endişe etmeden, hiç korkmadan çiçeğimizin budama işlemini yapacağız. Bakın şekilsiz bir çiçek dedik. Bu şekilsiz çiçeğin şöyle Kökünden bir parmak kalacak şekilde budama işlemini yapalım. Kurumuş, sararmış yaprakları var ise bunları temizleyelim arkadaşlar ki yerine yenileri, taze yaprakları gelsin. Hem kötü bir görünüm olmasın hem de kendini tazelesin, yenilesin arkadaşlar. Budama işlemini yaptıktan sonra çiçeğinizin e, açmama gibi bir imkanı yok. Bunu tüm sardunya çiçeklerinizde budama işlemini yapabilirsiniz. Hatta şu bunu da keselim. Kökünden bir parmak kalacak şekilde arkadaşlar. Evet. Hiç merak etmeyin. Bu çiçek bir aya kalmaz. Yine kocaman olacak. Bu şekilde budama işlemini yapınız. Sararmış yaprakları toplayınız dedik. Şimdi bu budadığımız kökleri, e, dalları tabii ki de atmayacağız. Bunları da farklı bir saksıya şöyle uçlarından yapraklarını temizleyerekten farklı bir saksılara çoğaltabiliriz arkadaşlar. Bakın bunlar tutar. Çoğaltmak istiyorsanız bunları tekrardan çoğaltabilirsiniz. Sararmış yapraklarını temizleyerekten çoğaltma işlemini yapabilirsiniz. Evet, şimdi dedik ki budama işlemi. Aynı şekilde bu çiçeğimi de e, açmıyordum. Budama işlemini yaptım. Daha önceden yapmıştım. Aynı bu şekilde ve her bir yerinden tomurcuk verdi. Gördüğünüz gibi zaten çiçeğim e, küçük. Normalde budanmadan önce bu şekilde karma karışık, dalları uzun, kenardan köşeden çıkmış bir hal vardı. Şimdi kendini birazcık birazcık toparlamaya başladı. En önemlisi çiçek açmaya başladı arkadaşlar. İkinci yöntemimize gelince öncelikle şunu söyleyeyim. Sardunya çiçekleri e, yazı da kışı da sever. Yani benim çiçeklerim yazında kışında balkonumda duruyor. Açık balkonumda duruyor arkadaşlar. E, kışında çok çiçek açıyor. E, İnşallah kışında e, lapa lapa kar yağarken sizlerle sardunya çiçeklerimin nasıl açtığını paylaşacağım. Budama işleminden sonraki ikinci işlemimiz, bu da çok e, önemli. Çiçeğimizin daha güzel bir görünüm alması için. Şu anda benim çiçeklerim e, budandığı için, e, sararma olduğu için bakıma ihtiyacı var. E, güzelleşsin diye, çiçek açsın diye bu işlemleri yapıyorum arkadaşlar. Hemen ikinci yöntemimize gelelim. Bu bir vitamin olacak. Çiçeğimizin on beş günde bir kere toprağına vermeniz gereken bir vitamin arkadaşlar. Çiçeğimizi besleyecek, kökünü güçlendirecek, yapraklarındaki sararmalar, solgunluklar, özellikle e, sardunya çiçeklerinin bu dallarında böyle yeşil değil de kahverengi kötü bir görünüm oluyor arkadaşlar. Bu bakımsızlıktan oluyor. Budanmamaz, budanmak istiyor, ondan oluyor. Budadığımız zaman yeni taze yeşil yapraklar, dallar gelerekten kendini yeniliyor.
Hem onların giderilmesi için hem de çiçek açması için, kışa daha sağlıklı bir şekilde girmesi için şöyle bir kasemizi alıyoruz. İçerisine suyumuzu koyuyoruz arkadaşlar. Şöyle biraz geri alalım. Evet, suyumuzu koyduktan sonra içerisine bir tatlı kaşığı şeker ya da bir avuç. Şöyle bir avuç şekeri suyun içerisine bırakalım. Şekerli su. İyice karıştırdıktan sonra bu şekerli suyu e, sardunyalarımıza dediğim gibi iyice karıştıralım. İyice erisin. Şekerli suyu sardunyalarımızın saksısının içerisine, toprağına bir çay bardağı olaraktan dökelim. Bu işlemi on beş gün arayla yapabilirsiniz. Daha canlı, daha sağlıklı ve pıtır pıtır çiçek açan sardunyalarınız olsun. Ayrıca kışın da bol bol çiçek açsın ve kurumadan, yapraklarını dökmeden, sararmadan, kurumadan kışın da büyüsün. Bu şekilde yapın arkadaşlar. Bunu dilerseniz bal ile de yapabilirsiniz, şeker ile de yapabilirsiniz. Yani şekerli su. Şekerli sudan çiç-, e, saksıya bir çay bardağı dökünüz. Sonrasında açmayan çiçeğiniz kalmayacak arkadaşlar. Evet, ben de sizlere bir şey sorayım. Böyle sardunyalarınıza şekerli su verdiniz mi? Etkisini gördünüz mü? Yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum sevgili arkadaşlar. Evet, ben şimdi devam edeyim. Sizlerle bu şekilde, e, sardunyalarımızın açması için nacizane bildiklerimi paylaştım. Evet, görüşürüz sevgili arkadaşlarım.